İstiyorum.
Neyi bakayım bir aç bir. Ama öyle bir şeyle ilgili ki ban yerim ha.
D J Horoz.
Bak bu nasıl biliyor musun aga?
Hızlan hızlan hızlan.
Anladın mı? Anladın mı bunun şeyini?
Helal olsun.
O kıvraklığı anladın değil mi oradaki?
Helal olsun. Alkışlayabilir miyiz chat?
Baba benim saçlar saçlar inceden kurumuş ya.
Bence çok güzel dans etti.
Ben çok fena oldum. Kusacağım galiba.
Ağzına bir parmak at rahatla.
Bak şimdi bak. James Harden! Özge'ye bunları atmayın, yere düştüm ağzına. Kızıyor. <clears throat> Atış stili gördüğünüz zaman bak Özge izliyormuş bak işte.
O zaman server'a start verdim Kemal.
Yani hani direkt sindirilmiş olarak iniyor vücuduna.
Zaten yorumlara
Rast'taki makine var ya, gar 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 gar.
Dur.
zaten yorumlarda genelde yazıyorlar öyle şeyler abi.
Dur <laughs> bakayım, yorumlara bakacağım.
Bakma.
Yemekleri çiğneyerek yemiyorum çünkü mideme geç iniyor. Al abi yani çorbacı, çorbayı içerken zaman geçirme, direkt damardan al. Beyaz olanı yeme, o tabakta ye. <laughs> Bir teneke s- güzel amcam. Afiyet olsun.
Harbi düşünsene ya. Üf, midem bulandı ya. Oo, pat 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 pat.
Aa, pat diye böyle tek, tek harman çıkıyor değil mi böyle? <laughs> Yerli nane belli böyle öğütülmemiş. <laughs> İşte çiğ köfteyle lahmacun böyle bir mix oldu, tövbe yarabbim. Hay Allah'ım ya.
Bitti de.
Kayalara geldim ben. Tam bunu değiştirelim, bu oyunu kapatalım yeni.
Evet. Ee,
Ya gerçekten erkekler niye böyle ya? Çok saçma. Erkeklerin bu ben birbirine karşı acımasızlığını anlamıyorum. Hani kızlar da olsa ya of falan işte bir dert anlamaya çalışır, dinlemeye çalışır. Gerçi şimdi kadın erkek ayrımı yapmayayım. Genelleme yapacağım çünkü hani normalde başka bir şey, ben niye sürekli açıklama yapıyorum bilmiyorum ama normalde başka bir şey olması gerekirken aslında şu an cinsiyet ayrımı yani
Ay, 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 ay. Allah Allah.
susayım en iyisi, tam açıklama yapmayacağım.
İçerisinde izliyorum artık. Ya kar var da. İki saattir bu adam vuramadı. Bana tek atıyor şimdi. İlginç. İş.
yirmi beş bin dolar ben.
Hello man. <laughs> What are you doing? What's up?
Döndün, ben seninle geleyim de.
Eee şşş. Nereye biliyor musun? Bunker'a.
Ferit, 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 Ferit. Oh! Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi, Ferit abi.
Ha canım. Hey gülüm.
Ferit, Ferit, araba, araba, araba.
Dur ezme beni. Ezme ama.
Bana koyayım, niye ezdin?
Ferit abi, Ferit abi.
Vurmayın, vurmayın lan, vurmayın, vurmayın.
Ferit, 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 Ferit. Ferit, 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 oğlum.
Ben hala havadayım ben bu arada, hala havadayım.
Çağrı neredesin? Benle misin sen?
Ben yo. Normal paraşütle takılıyorum kanka, inmedim hala.
Öldüm ben.
Ha bir yere in, ben yanına doğru döneceğim senin şimdi.
Oğlum.
Siktir, üstünden tırmanırım gibi. Ananı koyayım.
Çınak başıtsın çok şansın. Kesene beketsene eşkaks.
Kanka sakin ol sakin ol, bu arada yani yenge yapmışsın diye duydum, bir hafta gelmedik, bu ne hız be, hayırlı olsun de.
Aşkım nasılsın? Hem de konuşamıyor.
E sen bu şutu halı saha yayınlarına çek, yüz T L atıyorum demiş.
Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Ne var ki oğlum bunda? Ben bunun on katını çekerim. Ananı kimsenin ne yapıyorsun? Oğlum mısın? Altıma sıçtım ya.
Yani aslında teknik olarak yanlış bir şey yoktu.
Ben, Jirok. Jirok.
Var mı? Var mı bildiğin bir script var mı?
Jirok, hayır hayır. Yasuo, hayır script değil. Yasuo da üçüncü Q'yu açtıktan sonra hortumlu oluyor ya.
Evet.
E Q yapıyorsun. E Q. Dodge'layamıyor adam. Anladın mı?
Baba bir şey söyleyeceğim. Top lane'e ben gideyim mi?
Bir dakika, bunu yeni öğrendim deme bana.
Yeni öğrendim ben bunu.
Senin an***yim. Niye alıyorsun Yasuo o zaman?
Alışıyoruz oyuna işte, alışıyoruz.
Ya İstanbul'da yaşadık abi. Böyle ablam sürüyor arabayı. Yani ani küfrettim, anladın mı? Bir anlık cinnet geçirdim. Arabayı sürüyor ablam. Sağa dönerken adam elinde telefon, hiç yola bakmadan atladı yola. Atladı, bildiğin önümüze atladı. Ablam da frene basıp kornaya bastı bir yandan. İkisini aynı anda yaptı. Ne var lan, ne var? Yaptı adam böyle. Ben de önüne bak diye böyle, ama ani ani rage, anladın?
Nerede?
Buraya, Kemal, önce buraya, önce buraya. Oraya değil, önce buraya.
Tamam bırak, tamam bırak.
Demir getirin bir tane. Cyber demirler nerede?
Tamam bırak öyle, bırak öyle. Eray.
Ya gir oraya.
Koy koy yesin yarra, al.
Alsana.
Ulan!
Sik. Hadi şimdi.
Şöyle bozuldu ya. Baba yüzü bozuldu bir de. Gel gel. Önden baksana bir.
İkinciye ben giriyorum. Üçe Eray girsin gel.
Eray gel gel.
Şimdi ben buraya Bonnie balkon.
Oha.
Atlayacağım zannettin değil mi? Ee, öyle
Senin Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Geliyorlar Fuat.
Kim geliyor?
Kırmızı geliyordu, geri gitti.
Yapmasın şişeyi çağrı.
Ya sizin yapacağım... Ondan sonra komşu niye şikayet ediyor? Eder ona koyayım komşu şikayet. Allah Allah.
Senin karın şişiyor. Ha, damardan vurdum değil mi? Ben sana dedim oğlum. Senin karınla yattım. <laughs> Ne oldu, hırslandım bir. Oğlum sahip çıkacaksın karına. Hop. Hop bir de buradan. Bir de sana şöyle.
Benim e, yer var ya dene.
seni.
Evet.
Çok yakınında bir tane
düşman kaldı.
Çok korktum, düşman zannetti. Lan düşmanmış bu.
Oha, sana güvendim ben de.
Oğlum ne oluyor? Manyak bıçakla koza ben de bizim kızsın filan zannettim ya.
Dur bekle.
Gel.
Tamam bekle.
Caps point koymuşuz oğlum oraya.
Geç, Geç.
Sen yürümüşsün ya buradan.
Ha.
Eray'ı gör.
Kemal beni buradan anla.
Ali.
Ya lan Kemal buradan gidiş var, gidiş buna hiç gel.
Mal. Oğlum hep her taraf sinek doldu bak.
Evet evet.
Ya.
Aa.
Her taraf arı ya.
Dur bakarız. Eee C T var.
Bak one tap.
Senin ananın
Kanka çok kötü. Ben şu an var ya leğenle kayıyorum.